Cami, bu tarafında bir şey,
Bu biraz tanıyorum. Şeyde Davutpaşa'da Yıldız Üniversitesi'nin
galerici,
Araba galerisi.
araba galerisi. Fakat camiye cemaate gelmez.
Evet. Evet.
Orada işte genç öyle birisi. Ara sıra oradan öbür esnaflara geçerken merhaba merhaba yani şeysi yok.
Hangi levhalar?
Sonra o kapattı orayı. Kapattı, niye kapattı bilmiyorum. Tabii bulmak bilmek imkan yok.
Ama şöyle yeşil pasaporttan
Aradan bir 20 sene geçti, belki daha fazla.
Onun
Bir gün Üsküdar'da rastladım. Selamünaleyküm selam.
Tamam.
Dedi, beni tanıdın mı? Dedim yok. Dedi ki ben orada galericiydim. Ha, şimdi doğrulttum, dur dedim, ismini söyleyeyim. İsmi Hasan Gören. İsmi de öyle. Dedi ki bravo, iyi unutmamışsın. Ama dedim simanı tanıyamadım. Dedi o zaman ben ne cemaate gelirdim ne cumaya.
Bizim şey muhasebe hesap kitap
Oysa ki cami karşıda şöyle. Ne oldu?
Neyse, yeşil pasaportum var.
Kapattım. Ben niye kapattığını sormayacağım da niye kapattığını da bilmem dedim.
Tamam. Seni Almanya'ya yolluyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda hac temsilcisi olarak.
Kapatmışım. Dedi ki sor dedi.
Workshop yapacaksın.
Peki niye kapattın?
Workshop.
Dedi ki
Ya işte bizi görecek işte 4-5 gün. Orada bir sergisi var.
çok günah işledim dedi.
Geçen ben Fransa'ya gittim ya, onun gibi düşün.
Yani aklınıza gelen ne varsa hepsini günahtan da yana hepsini taptım.
Tamam. Bu işte sanatkar adam herhalde bir sorayım zamanında söyle.
Ama adam öldürmedim. Fakat artık beni sıktı dedi.
Hak kazandınsa çıkartırsın herhalde. Müracaat yap.
Dayanamadım.
Çok kolay bugün fırsatları kaçırma, hepsi Beni Fransa'ya gittim diye yollamayacak, seni yollayacaktık diyorlar.
Onun için dedi kapattım. Sonra işte dedi ondan sonra ortalıkta deli gibi dolaşıyorum dedi.
Bizim personel olsun dedim, yeşil pasaportu söyledim ama itiraz etmedi.
Mezarlıklara gidiyorum, ormanlara gidiyorum.
Bir de bizi temsil edeceksin dedim.
İşte böyle kalabalık yerlere gidip kendimi dağıtmaya çalışıyorum.
4-5 günlük plandır yani, tamam mı? Bu fırsatları kaçırma, değil yani.
Bir gece rüyamda diyor, Üsküdar'dan, Rıhtım'dan, denizin kenarından denize bakıyorum.
Çok da para vermezler ama ne bileyim işte 5 euro falan verirsin. Biraz kenarı süslü gibi kağıtlar alırsın, iki katlı falan.
Baktım diyor aşağıdan, bu Karadeniz'den Yunuslar böyle gidiyorlar.
Veya bir beyaz kağıtlara yaz, biraz ağır bir kağıt. Onu bulursun, pasaport alır.
10-15 tane. Onlardan birisi oradan ayrıldı.
Ha orada var. Orada var.
Benim önüme geldi diyor.
Allah Allah.
Ben veriyorum bütün Almanya'nın vergisini.
Geldi, baktım bu balık değil.
Yeşil pasaport hakkı oluşmuş.
O cenaze torbaları vardır ya parmağında.
Sadece müracaat ediyor.
Kefen şeyi.
Bugün yetiştirebilirsin
Öyle bir torbanın içerisinde birisi. Açtı diyor yüzünü.
Bugün
Dedi ki beni tanıdın mı?
hemen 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 ama bizim yeşil pasaportlar farklı.
Dedim ki yok. 2 gün sonra tanırsın dedi diyor.
Kurumdan falan geliyor ya.
Kapattı gitti.
Sonra onu Onların
Buraya kadar. Ondan sonra benim diyor kendi dertlerim bana yetmiyordu. Bir de bu başıma çıktı. Bu kim idi, neydi? Neyin nesiydi? Yine deli gibi dolaşıyorum. 2 gün sonra diyor şeye gittim. Eyüp mezarlığına. Ta o yukarıya çıktım.
Başkanım, Ruhan Hoca hakkı kazanmış süre olarak müracaat etmiş.
Neydi orası? Çay içilen yer.
Hemen de
Pierre Loti.
Yerli.
müracaat etmiş pasaport.
Pierre Loti'ye çıktım diyor, bir çay içtim. Rahat edemedim. Oradan döndüm.
Peki
Aşağı doğru geliyorum.
tarih ne zamandı?
O böyle dere gibidir yol. Eyüp Camii'ne iner.
Tamam, rahat yetişir, pasaport rahat yetişir yani.
Yolu yarı etmiştim ki baktım aşağıdan bir cenaze kafilesi geliyor.
Sizin ülkesi bir olsa.
Ama cemaat hep genç. Neyin nesi bu acaba? Kaza maza adamı öldü. Biriyle kavga mı etti, ne oldu? İçimden hep bunları geçiriyorum. Çünkü genç olunca arkadaşları filandır diye. Gittim diyor, tabutun altına girdim. Hani o baştan girerler ya. Girdim diyor, sırtımı verdim. Geldiler geldiler, o Pierre Loti'nin orada şey var.
Kaşgari Mescidi.
Efendim?
Mescit var, Kaşgari Mescidi.
Kaşgari Mescidi değil o Pierre Loti'ye çok yakın. Şeyin mezarının yanı. Mehmet Akif'in.
Ha.
Mehmet Akif'in mezarının yanı. Orada o Mehmet Akif'in mezarının yanında da Hasan Basri Çantay var.
Hay Edirne Kapı.
Yok, Edirne Kapı değil, Pierre Loti.
Hocam Mehmet Akif'in kabri Edirne Kapı'da.
Orada birisi var, bir şair.
Necip Fazıl var.
Ne?
Necip Fazıl var. Necip Fazıl.
Fevzi Çakmak var hocam.
Necip Fazıl var.
Mareşal var. Fevzi Çakmak.
O içeride.
Fevzi Çakmak da orada, evet.
Necip Fazıl var.
Şimdi oraya geldik diyor. İndirdik diyor. Tabutu aldılar. Kabre indirdiler. Dediler ki yüzünü görmek isteyen olur. Bir açın. Açtılar diyor yüzünü. Aradan bir baktım ki denizde gördüğüm adam.
Allah Allah.
La bu kim? Soramıyorum da diyor, herkes bir işle meşgul. Bekledim diyor, neyse bitti o merasim. Artık herkes dağılıyor. Kimseye de soramıyorum fakat bir tanesini gözüme kestirdim, bu bana cevap verir diye. Bu kim idi dedim diyor. Dedi ki tanımadın mı? Dedim tanısam sorma. Dedi ki bu Necip Fazıl. Kim bu Necip Fazıl?
Allahu Ekber.
Ya dedi bu gazeteci, yazar, şair bilmem bir sürü şey saydı.
Ben bunu nasıl tanırım? Şimdi düşündüm. Ha, bunun kitapları vardır. Doğru sahaflara. Sahaflarda ne kadar buldumsa buna ait kitapları aldım. Geldim oturdum bunları okumaya başladım. Sıkıntılarımı öyle attım dedi.
Allah Allah.
Yarısı rüya, yarısı da yaşanmış hadise.
Gerçek. Çok ibret verici gerçekten.
Yani adam ölümünde bile
Hidayete vesile olmuş.
hizmet ediyor.
Evet, Allah rahmet eylesin. Necip Fazıl'ın kabri yol üstünde hocam.
Hı.
Pierre Loti'ye çıkarken.
Mekanı cennet olsun. Tam da şeyle çok yakın dediğiniz gibi hocam.